Merhaba değerli takipçilerim. Sizlere Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu ile alakalı video serisi hazırlıyordum. E, tüm Türkiye'de verilen devlet destekleriyle alakalı olaraktan ilk kurumumuzu T K D K olaraktan belirtmiştik. Bu kurum daha önce de belirttiğim gibi Avrupa Birliği tarafından finanse edi-, finanse edilmektedir. Ve Türkiye'de tarım ve gıda alanında en yüksek bütçeli destekleri bu kurum vermektedir. Hibe şeklinde vermektedir. Geri ödemesiz bizzat yatırımın yüzde elli yüzde altmışına kadarlık kısmını hibe olaraktan vermektedir. Burada yatırım konularına daha önce değinmiştim genel hatlarıyla. Şimdi daha spesifik konulara değiniyoruz zaten. Süt üreten tarımsal işletmeleri bir önceki videomda anlattım. Şimdi ise kırmızı et üreten tarımsal işletmelerden kastı nedir, ne değildir onu sizlere bahsedeceğim. Burada detaya girip detaydan bilgilendirme notlarından daha hızlı bilgi alacağımız için bilgi kitapçığından on sayfalık bir bilgi kitapçığı var. Bunu detaylı olarak okuyabilirsiniz ama ben size hap bilgilisi, bilgileri direkt aktarmak istiyorum. Burada kırmızı et üretimiyle alakalı olaraktan yine süt hayvancılığında olduğu gibi bir önceki videomda anlatmıştım. Yatırım tutarı, desteklenecek yatırım tutarı beş bin avronun altında olamaz ve beş yüz bin avronun üstünde olamaz. Bu beş bin avronun altında olduğunda kurum bunu kabul etmiyor. beş yüz bin avronun üstünde de üst kısmı desteklemiyor. Sadece beş yüz bin avroluk kısma kadar olanlık yeri destekliyor. Bu kurumun bütçeleme kısıtı, yani vereceği desteğin kısıtı burada devreye giriyor. Burada destek miktarı diye kurum yazmış ama bu yatırımın miktarı destek miktarından birazdan bahsedeceğim. Bunun yüzde kaçını desteklediğinden bahsedeceğim zaten. Kırmızı et sektöründe de yine, e, yapılacak ahır ve ağıl projelerinde minimum ve maksimum kriterler var. Burada beslenecek hayvanlarda, mesela sığırlarda, e, en az otuz, en fazla iki yüz elli sığır kapasitesini geçmemesi gerekiyor. Bunlar besi hayvancılığı diye de geçiyor. Çünkü kırmızı et üretimi, yani minimum otuz, maksimum iki yüz elli sığır kapasitesini yapılacak ahır projesinde geçemiyoruz. Aynı şekilde mandada da en az on, en fazla elli mandayı geçemiyoruz et üretimine, besi mandacılığında. Yine aynı şekilde, e, koyunda ise en az yüz, en fazla da beş yüz koyun kapasitesini, yani projelendirmede ve makine ekipman alımında bu kapasiteleri geçemiyoruz. Keçide de aynı şekilde koyunda olduğu gibi en az yüz, en fazla beş yüz keçi kapasitesini geçemiyoruz. Bunlar da kurumun kapasite kriterleri. Yani bu kapasiteleri niye koymuş? Diyor ki kurum, bu kapasitelerin dışında bir mimari projeyi desteklemiyor. Yani yapılacak inşaatı desteklemiyor. Yani bin başlık bir sığır projesi yap-, yapacağınızda kurumun herhangi bir desteği yok. Yani maksimum iki yüz elli başa kadar Maksimum elli baş mandaya kadar, maksimum beş yüz koyun kapasitesine kadar ve maksimum beş yüz kişi kapasitesine kadar çıkabilirsiniz diyor. Metrekare sınırları var Avrupa Birliği'nin standartlarında. O standartlara göre bir proje çizilip o metrekarelerin geçilmemesi gerekiyor. Bu kriterlerden ilerleyen videolarımızda daha detaylı olaraktan bahsedeceğim zaten. Dediğim gibi iki tane kısıt var. Bir, e, yatırım bütçe kısıtı beş bin avronun altında ve beş yüz bin avronun üstünde olamaz. Desteklenecek tutar, yatırım tutarı ve bu kapasitelerin altında ve üstünde olamaz. Peki ne kadara destek veriyor? Burada yapılacak yatırım tutarının beş yüz bin avroyu geçmemek kaydıyla yüzde elli ile yüzde yetmiş arasındaki kısmını hibe olaraktan veriyor. Peki neye göre yüzde elli, yüzde yetmiş? Tüzel kişi ise yüzde ellisini, gerçek kişi ise yüzde elli beşini, üretici örgütü ise yüzde altmışını geçemiyor hibe oranı. Mesela bir milyonluk bir yatırım düşünelim, bir milyon T L'lik beş yüz bin T L'sini veriyor tüzel kişilere, beş yüz elli bin T L'sini gerçek kişilere veriyor, altı yüz bin T L'sini de üretici örgütlerine veriyor. Peki yüzde yetmişe nasıl ulaşıyoruz? Şöyle, eğer tüzel kişilerde imzaya yetkili kişi, gerçek kişilerde kendisi, üretici örgütlerde de yine imzaya yetkili kişi kırk yaşın altında olması durumunda yüzde beş daha ekleniyor. elli elli beş, elli beş altmış, altmış da altmış beş oluyor. Bunun dışında yatırım yapılan yer dağlık alan listesinde olursa, dağlık alanda yapılıyor ise yüzde beş de oradan geliyor. kırk yaşının altında olduğunu düşünelim bunların hepsinin. yüzde elli, elli beş olmuştu, yüzde altmış oldu, yüzde altmış beş oldu, yüzde yetmiş oldu. Bu şekilde destek oranı da böylelikle artmış oluyor anlayacağınız üzere. Yani burada kırmızı et üretiminde sığır, manda, koyun ve keçide kapasiteler var. Minimum ve maksimum yatırım tutarı var. Bunlara göre destekler verilmektedir. Daha detaylı bilgi, mesela bu metrekareleri nasıl bulabileceğinizi şöyle söyleyebilirim. Aynı yatırım yerine geldiğinizde başvuru paketi hazırlama dokümanları var en sağda. Oraya tıkladığınızda yatırımın uyulması gereken minimum koşullarda hani besi hayvancılığı için minimum kriterler var. Yani hayvanın sayısına göre ve yaşına göre o kriterlere göre yapılıyor. Bunları da detaylı olaraktan sizlere zaten anlatacağım. Genel olaraktan kırmızı et sektörü de bu şekilde. Kırmızı et, yani besi hayvancılığı ile alakalı, kırmızı et üretimi ile alakalı yatırım yapacağınızda bunlara dikkat edeceksiniz. Proje hazırlama eğitiminde daha detaylı bilgileri zaten sizlerle paylaşacağım.